Sevgili dostlar, zaman zaman cemiyet içerisinde insanlar birbirlerine ben seni seviyorum diyorlar. Efendim, sevginin karşılıklı olması lazım. Hatta sevgi yukarıdan gelir diye e, mühim bir söz vardır. Bunun önemli bir misalini vermek isterim. Birisi gelmiş Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'e, ya İmam Ali, ben seni çok seviyorum demiş. Hazreti Ali Efendimiz de yalan söylüyorsun buyurmuş. Çünkü ben kalbime baktım, sana bir muhabbet yok. Onun için bir insanın sizi sevdiğini anlayabilmeniz için kalbinize bakın. Kalbinizde ona karşı bir muhabbet varsa o da sizi seviyordur. Bunlar karşılıklı olarak birbirine akseder. Sevgi konusu açılmışken şu önemli konuyu da söylemekte fayda görüyorum. Kimi sevdiğinize bakın, dikkat edin diye büyüklerin tavsiyeleri var. Kim olduğun önemli değil, kimlerle bulunduğun önemlidir. Niye? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u me'amen ehabbe buyurmuşlardır. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bir sahabi gelmiş, ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak demiş. Halbuki kıyametin ne zaman kopacağını Allah Teala bildirmedi değil mi efendim? Cebrail Aleyhisselam insan suretinde gelip imanın, İslam'ın şartlarını, ihsanı sorduktan sonra kıyamet ne zaman kopacak dediğinde de Peygamber Efendimiz bu konuda kendisine sual sorulan zat sorandan daha fazla ilim sahibi değildir buyurdu. Ona kıyamet için ne hazırladım buyurdu. Ya Resulallah, fazla bir amelim yok. Ama Allah ve Resulünü seviyorum dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ne buyurdular biliyor musunuz? El mer'u me'amen ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen bu dünyada kimi seversen ahirette onunla beraber olacaksın.